Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Belarus'taki tatbikat sırasında otuz iki Rus askeri öldü. Rusya Savunma Bakanlığı Belarus'ta gerçekleştirilen tatbikat kapsamında paraşütle iniş sırasında otuz iki Rus askerinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre Rus Hava Çıkarma Birliklerinin Belarus'un Grodno şehri yakınlarındaki bir bölgeye paraşütle iniş gerçekleştirdiği sırada meydana geldi. Açıklamada olay yerinden gelen rapora göre kıdemli paraşüt eğitmenleri ihtisasına sahip otuz iki sözleşmeli askerin paraşütleri yere yakın mesafede aniden esen şiddetli rüzgar nedeniyle birbirine dolaştı. Her iki paraşüt kapandı. Askerlerden biri her ikisinin kontrolsüz düşüşünü önleme çabası içinde ek paraşütleri kullansa da nafile. Lakin yüksekliğin yeterli olmaması nedeniyle yedek paraşütün devreye girmesi için zaman kalmadı ve sert bir iniş gerçekleştiği ifadeleri kullandı. Belarus ve Rusya hükümeti bunun bir suikast olacağı üzerinde duruyor. Yere çakılma sırasında ağır yaralanan askerler derhal hastaneye kaldırıldı ama tüm çabalara rağmen hayatları kurtarılamadı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.